Kaş Belediyesi çok hizmet etti ama Kaş Belediyesi geçtiğimiz beş yıl boyunca kendisini anlayan, kendisine destek veren, kalbini gönlünü kendisiyle birleştiren bir Büyükşehir Belediyesi'nin olmayışından çok çekti. İnşallah önümüzdeki dönem bütün bunları ortadan kaldırdığımız bir dönem olacak. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar bütün ilçelerinde ortak bir takım problemler var. Birincisi kanalizasyon, ikincisi temiz suya ulaşım, üçüncüsü yağmur suyu drenajı. Bütün bunları ortadan kaldıracak adımları atacağız. Türkiye'de Kaş'ın çok daha iyi tanıtılması, Kaş'ın bu turizm değerleriyle potansiyelini öne çıkarması anlamında da inşallah önümüzdeki dönem çok özel çalışmaları Mutlu Başkanımla beraber gerçekleştireceğiz ve Kaş'ımızı bambaşka bir geleceğe taşıyacağız.